Engin Noyan. Ee, bu şahıs bir gitar çalıyor, daha sonra Müslüman oldu değil mi?
Evet. Evet.
O şahıs, evet. Evrimi savunuyormuş. Evrim varlık aleminin her alanda gözlemlenip delillendirilen bir ilahi hakikat, yani sünnetullah'tır diyormuş. Da, evrimciler diyor ya, o tombul çıkıyor. E, bu da bak teslim olmuş. Engin Noyan çok tehlikeli.
Evet.
Özellikle böyle entel takılan Müslümanlarda evrimcilere teslim olma var. Mehdiyeti reddetme var. İsa Mesih'in gelişini reddetme var. İttihat İslam'a karşı e, soğuk veyahut işte eh gibisinden yaklaşıyorlar. Fakat böyle entel dantel konular, özellikle evrim konularında çok titizler. Hatta baksana ona ne diyormuş? Ee, bu konuda bir vakıf kurulması da gerekiyormuş ayrıca. Evrimle <laughs> yaratıldığını anlatan. Biz evrimin olmadığını anlatıyoruz. O da evrimin var olduğunu, bir de Allah'ın emri diyormuş. Allah öyle diyor. Gözlemlenip delillendirilen diyor. Nerede gözlemledin? Nerede delillendirdin? Göster delilini bir görelim. Müslüman yalan söylemez. Doğru konuşur değil mi?
Tabii.
Ne zaman gözlemledin? Yahut kim gözlemlemiş? Nerede delillendirilmiş? Bize gösterdi. E o zaman kafadan konuşuyorsun demektir yani. Olmaz. İlahi hakikat yani sünnetullah'tır diyor. Bak Allah'ın kanunudur diyor yani. Ayet gibi, Kuran ayeti gibidir diyor. İlahi hakikattir diyor. Delil? Delili yok. Delil olmadan konuşursan doğru konuşmamış olursun. Müslümanlar yanlış yönlendirilmiş olursun. Ve bu tipler de şiddetle Mehdiyete karşıdır, İttihat İslam'a karşıdır. Hep aynı.
Evet.
Hep aynı. Yani tornadan çıkmış gibiler. Bak diyor ki evrim varlık alan, aleminin her alanında gözlemlenip delillendirilen. E kardeşim madem gözlemledin, madem delillendirdin, yaz, kitap olarak yaz, bir görelim.
Tabii.
Anlat. Yahut göster de ki şu delildir de kardeşim. O tombul gibi, o da tombul.
Evet.
Ortaya çıkıyor. Var deliller. Neredesin? Var diyor. E baba göster diyoruz. Neyini göstereceğiz delilini diyor işte var diyor. Olmaz. Delil olduğunda getir masanın üstüne koy. Veyahut yazılı olarak beyan et, bir şey et yani. Bir, bir yerden göstereceksin bu delili.
Evet.
Bak ilahi hakikat yani sünnetullah'tır diyor. E bu konuşman haram olur. Müslüman doğru konuşur. Değil mi? Allah sana sorsa ilahi hakikat, sünnetullah nereden çıkarttın dese Cenab-ı Allah ne diyeceksin? Gözlemle, gözlemledim, delillendirdim diyeceksin. E Allah nerede gözlemledin, hangi delilin derse ne diyeceksin? Yok. Gö- gözlemlemen de yok, delillendirmen de yok. E niye doğru söylemiyorsun? O değişmez yasa ve kuraldır diyormuş. Evrim.
Yani Darwin'in dediği doğruymuş. E şimdi bu olmadı.
Hocam Twitter'a da şey diye yazmış.
Efendim.
Cennet ve cehennem bizim için gaybi bir konudur. Üzerinde konuşmamız doğru değildir. İman konusudur yazmış.
Bak, bak. E, ayette Allah uzun uzun açıklıyor.
Evet.
Peygamberimiz hadislerinde açıklıyor. Cennet bütün detaylarla teferruatıyla anlatıyor. Cehennem bütün detaylarla teferruatıyla anlatılıyor. Nasıl üzerinde konuşmayız? Konuşalım, niye Allah yazıyor zaten.
Tabii. İnşallah.
Evrim Allah'ın emri diyor. Yani Darwinizm, materyalizm efendim e, ve onu meydana getirdiği bu tahribat bakın kimler tarafından desteklenmiş oluyor.
Evet.
E adama diyoruz ki yanlış diyoruz. E adam çıkıyor İbn-i Miskeveyh'ten bahsediyor.
Evet.
Bilmem şundan bahsediyor, bundan bahsediyor. Kardeşim yanlış düşünmüş adamlar. O da yanlış düşünmüş, o da yanlış düşünmüş, o da yanlış düşünmüş. Sümerlerin etkisinde kalmışlar. Eski Yunan'ın etkisinde kalmışlar. Eski bir pagan dini. E ne uyuyorsunuz? Allah'ın sünneti diyor adam. Delil? Delil de yok. Şimdi Engin Noyan ayıp etti. Bize yarın delillerini sunsun.
Çok iyi olur.
Eğer sunmazsa doğru konuşmayan insan olduğunu kabul etmiş olacağız. Engin Noyan doğru konuşmayan insandır o zaman diyebiliriz. Bize delillerini sunsun. Hemen bekliyoruz. Madem gözlemlemiş, madem delilleri varmış, söylesin. Sunamayacak böyle bir delil. E, o zaman dürüstçe hakkı teslim etmesi gerekir. E, bunu da yapmayıp yanlış olduğunu bile bile evrim propagandası yapıyorsa e, Allah ıslah etsin, ne diyeyim yani.